Merhaba, bu videoda sizlere personellerinizin yıllık izin durumlarını programımızdan nasıl kontrol edebileceğinizden bahsedeceğim. Programımızda yıllık izin hesabı personelin işe giriş tarihi yaşına göre resmiyette nasılsa ona göre işlem yapmaktadır. Hemen burada personelimize bakalım. Bakalım beş ay çalışmış. Üst tarafta yıllık izin durumları var. Yıllık izin durumlarına bakalım. Burada yıllık izni hiç yok görünüyor. Hemen işe giriş tarihini değiştirelim. iki bin yirmi yapalım. Kaydet diyorum. Gelelim yıllık iznini kapatıp açalım. Evet, burada hak edilen bir yıl çalışmış görünüyor. Burada hak edilen yıllık izni on dört görünüyor. Hemen bir yıllık izin de girelim. İzinler. Yeni ekle. Yıllık izin tam gün. Ayın ikisine yıllık izin girelim. Kaydet diyoruz. Yıllık izinleri kapatıp bir açalım. Kullanılan yıllık izin, yıllık izin değerine bakın bir oldu ve kalan izni on üç oldu. Bunu soldaki filtreler kısmından isterseniz Excel'e atabilirsiniz. Direkt Excel'den de rapor olarak çıktı alabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dilerim.